Dijital platformlarda şöyle bir gezinirken hepimizin yaşadığı o tanıdık an var ya, hani sonsuz bir akışta aşağı doğru kayarken karşınıza öyle bir film ya da dizi çıkar ki afişi bile insanda zerre merak uyandırmaz. Bu ne şimdi dersiniz? İşte bu bölümde hepimizi rahatsız eden bu çöp içeriklerin ardındaki o büyük sır perdesini aralayacağız. Eminim hepimizin aklına gelen ilk soru bu, değil mi? Yani ne anlattığı belli değil, ne bir derdi var. Sanki izleyiciye hiçbir şey vaat etmiyor gibi duruyor. Peki bu yapımların arkasında kimler var ve daha da önemlisi asıl amaçları ne olabilir? Hadi gelin bir dedektif gibi bu sorunun peşine düşelim. Şimdi konumuzun ilk durağındayız ve hemen şunu belirtelim. Bu durumu kişisel bir zevk meselesi olmaktan çıkarıp sektör çapında bir salgın olarak ele almamız gerekiyor. Neden mi? Çünkü bu öyle arada bir karşımıza çıkan kötü filmlerden çok daha büyük, çok daha derin bir olaya işaret ediyor. Peki çöp derken tam olarak neyi kastediyoruz? Gelin önce bunu bir netleştirelim. Bakın, konumuz kesinlikle kişisel beğeniler falan değil. Hani ben bu filmi sevmedim durumuyla hiç alakası yok. Bahsettiğimiz şey sanki sanki yapılış amacı hiç kimse tarafından izlenmemekmiş gibi hissettiren, ruhsuz, özensiz, her halinden bu dökülen yapımlar. Evet, işte geldik o meşhur milyon dolarlık soruya. Madem bu filmleri kimse izlemiyor, madem platformlar bunlardan para kazanmıyor, o zaman bu kadar çok sayıda üretilmelerinin ardındaki finansal mantık ne olabilir? Yani bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bir yerlerde bir bit yeniği olmalı, değil mi? İşte şimdi olay örgüsü biraz daha tuhaflaşıyor. Neden derseniz çünkü sektörün içinden gelen fısıltılar var. Bu fısıltılar bu yapımların sadece kötü olmadığını, aynı zamanda arkalarında oldukça şüpheli bir yapı barındırdığını gösteriyor. Şimdi bakın, bu maddeler bir araya gelince ortaya gerçekten çok garip bir resim çıkıyor. Yani bir düşünün, bir yanda sektörde aniden beliren, kimsenin daha önce adını duymadığı yapımcılar var. Diğer yanda onların çektiği ama bir türlü gün yüzü görmeyen filmler, adeta buharlaşan diziler. İşin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Herkesin parası tıkır tıkır ödeniyor ama ortada izlenecek bir ürün yok. E bir durum bildiğimiz hiçbir normal ticari döngüye benzemiyor. Ve işte bütün bu tuhaflıklar bizi tek bir, neredeyse akıl almaz bir sonuca götürüyor. Belki de, belki de bu filmlerin ve dizilerin amacı en başından beri izlenmek değildi. Evet, soruşturmamızın tam dönüm noktasına geldik. Madem amaç izlenmek değil, o zaman bu projeler neden var? Cevabı bulmak için tek bir yolu takip etmemiz gerekiyor. Paranın o gizemli akışını. Ve artık sektördeki birçok profesyonel aynen bu cümleyi fısıldıyor. Yani bu şüpheler sadece bizim gibi dışarıdan bakanların bir teorisi değil, hayır. Bizzat sektörün kalbindeki insanların fark ettiği ve dile getirdiği somut bir anormallik. Şimdi iddiaların tam merkezine iniyoruz. Yani o gizemli paranın nasıl aklanıyor olabileceğine dair en çarpıcı teoriye geliyoruz. Ve bu teorinin geçtiği yer hiç beklemediğiniz bir mekan olabilir, sinema salonları.
İşte kaynakların ortaya attığı ve tüm sektörü adeta sarsan o soru bu. Acaba sinema endüstrisi yasa dışı parayı yasal bir gelire dönüştürmek için kullanılan dev bir mekanizmaya, yani bir nevi çamaşırhaneye mi dönüştü? Peki bu sistem nasıl işliyor olabilir? İddiaya göre işleyiş aslında şaşırtıcı derecede basit. Şöyle düşünün, önce düşük bütçeyle bir film çekiyorsunuz, sonra kimsenin gitmediği o boş salonlardaki bütün biletleri kendiniz topluca satın alıyorsunuz. Bu bilet satışları da ne oluyor? Resmi gişe geliri olarak kaydediliyor ve bir anda elinizde kağıt üzerinde yüz binlerce lira hasılat yapmış başarılı bir filminiz oluveriyor. İşte bu kadar. Tabii bir de başka bir yöntem var. Bütçe şişirme. Bu aslında çok daha basit. Aslında sadece on liraya mal olan bir işi, sahte faturalarla şişirilmiş giderlerle sanki yüz liraya mal olmuş gibi gösteriyorsunuz. Peki aradaki o doksan liralık hayali masraf ne oluyor? İşte o, kaynağı belirsiz paranın sisteme yasal bir gider olarak sokulması anlamına geliyor. Şimdi tüm bu iddiaları bir araya getirdiğimizde karşımıza çıkan resim tekil olaylardan çok daha fazlasına işaret ediyor. Sektörün organize bir suç mekanizmasına dönüşme ihtimaline. Ve artık bu teoriyi destekleyen sadece fısıltılar değil, çok somut gerçek gelişmeler de var. Bakın, bunlar artık dedikodu veya teori değil, gerçek hayattan bahsediyoruz. Dijital platform Gain'e yönelik o büyük polis operasyonu, Rekabet Kurumu'nun sektöre yönelik başlattığı resmi soruşturma ve belki de en önemlisi, tüm bu gelişmelerin ardından tüm yapım piyasasının bıçak gibi kesilmesi, bütün bunlar perdenin arkasında gerçekten de çok ciddi sorunlar olduğuna dair oldukça güçlü kanıtlar. Ve vardığımız sonuç işte bu sarsıcı cümleyle özetlenebilir. Belki de şu an tanık olduğumuz şey sadece kötü filmlerin bolluğu değil. Belki de biz koskoca bir sektörün adım adım bir suç teşkilatına dönüşmesinin fragmanını izliyoruz. Soruşturmalar, operasyonlar devam ediyor. Biz de tıpkı sizin gibi bu filmin sonunun nasıl biteceğini merakla bekliyoruz. Sektör bu karanlık girdaptan kendini temizleyebilecek mi? Yoksa bu çöp içerik gizemi daha da karmaşık bir hal mi alacak? Şurası kesin. Bu filmin sonu henüz yazılmadı.